Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle bir tane efsane paylaşıyorum. Beyler, uçacak yerim olsaydı şu an kuşu satmayı düşünmezdim. Direkt götürür kapında uçardım. Beyler, kuş muazzam atımlı bir kuş. Çok suratlı, çok efsane bir gelişleri var. 20 metre, 30 metre, 40 metrede fişek tutan bir kuş. 7-8 takla, 5-6 takla arasında muazzam oynuyor. Bilginiz olsun beyler. 2 saate yakın kanat sallıyor. Kuş sadece beyler bir aydır uçmuyor. Bilginiz olsun. Bir haftadır da aşağı yukarı bir hafta 10 gündür de kuş bende. Totalde de bir aydır falan kuş uçmuyor. Alan gönül rahatlığıyla uçursun. Erkek 8-9 aylık bir kuş. Muazzam atım var beyler. İyi kuş uçurmak isteyen, iyisine hizmet etmek isteyen buyursun beyler. Hazır bir tane muazzam üstü bir Arap erkek. Efsane kuş beyler, bilginiz olsun.